Merhaba arkadaşlar. Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Age of History İran oynuyoruz. Bakalım İran'da neler neler yapabileceğiz. Geçen Türkiye oynamıştık. Türkiye oynamak biraz zor arkadaşlar. Çünkü oyunda zorluklar var. Şu anda bakamıyorum. Oyunun ilk başlangıcına bakabiliyordum. Ee, gördüğünüz üzere şu anda ben bunlara veriyorum. Ve paraları da biraz arttıralım. Para kazanmamız lazım. Hızlıca sonra ülkeleri fethetmeye başlayacağız. Şöyle vatandaşımın sevdiğinden şöyle yatırımları tam yerinde ya heh, yerinde araştırma biraz şey tamam. Evet, İran bize neler göstereceksin? İlk başta hemen ben bir Ermenistan alırım diye düşünmüştüm. Hı? Alır mıyım? Ama sonradan düşündüm ki Azerbaycan, yani şu an daha çok toprağı var Azerbaycan'ın. Ve Gürcistan'la da bağlantılı, Ermenistan'la bağlantılı ama toprağımız kötü gözüküyor. O zaman Azerbaycan fethi başlasın. Bir sonraki tura geçelim. Hemen askerleri buraya dayalım. Ve sonra çatışma bam bam. Üzgünüm Azerbaycan, üzgünüm ama yakında yok olacaksın. Üzgünüm. Hmm. Evet, evet. Almanya'yla aramız iyileşiyor güzel. Fransa'yla da iyileşiyor. Bu kötü oldu. Arabistan'la iyileşmesi biraz iyi. Neden Fransa'yla iyileşmesi ve Almanya'yla iyileşmesi öyle kötü diyorsun? Almanya'yla iyi demiştim. Ama bu ikili hep birbirini sevmiyor. Almanya ve Fransa hep çatışıyor. Evet, evet öyle. Ve birini seçmek zorunda kalsam Fransa derdim. Çünkü Fransa hep Almanları yeniyor. Hadi bakalım. Ama ben, benim gözümde Almanlar daha güçlü geliyor tabii. Evet, savaş başlasın. Nahçıvan askerleri götürdük. Abi üzülüyorum ya kardeşimizi böyle oyunda yok etmeye. Cidden. Azerbaycan o oyunda bile yok etsek yine de üzülüyorum ya kardeş ülke. Bu arada bir dakika lan, bu kadar niye asker bastı bu? Abi gel. Gel abi şuraları toplan. Niye o kadar çok asker basabildi bu? Şuralara biraz dağıtalım. Oo. Oo. Azerbaycan sakin ol kardeşim.
Evet, evet, hayır. Hmm. Hadi bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Azerbaycan'dan sonra büyük ihtimal Ermenistan'a gidelim. Sonra Gürcistan'a. Sonra ise altlarla ilgili. Mesela Irak veya Türkmenistan. Veya kim bilir Katarlara çıkarız. Orası bizim iyi bir askeri üssümüz olur. Evet, Bakü'yü alma vakti geldi. Ama büyük ihtimal alamayacağız. Çünkü az asker gönderebiliyorum. Hmm, her ihtimale karşı şöyle buraya da asker gönderelim. Belki alamayız diye. Bakü'yü aldık bu arada. Evet, evet aldık. Azerbaycan biraz kolaydı sanki. Japonya ile aramız kötüleşiyor. Bu kötü bir haber. Buradan neye verelim? Hiç araştırmaya vermemişiz. Korona yüzünden. Araştırma, evet. Ve Küba'yı da aldık. Evet. Ve şimdi barış vakti. Azerbaycan kanka bana şöyle bir güzelinden toprakların hepsini verirsen sevinirim. Vermek zorunda. Çünkü yenildi. <laughs> Yıldımız da yıldımız. Yıldızımız da yetiyordu. Ee, şöyle bunları da ordumuza dağıtalım. Şuraları da asimile edelim. Bilmeyenler, bilmeyen arkadaşlar olursa diye asimile etmek e, yabancı şeyleri dinlerdeki insanları falan yok etmek anlamına geliyor şehirlerde. Öyle. Onun gibi bir şey yani. Ben de bilmiyorum az çok. Ama az çok da biliyorum. Böyle daha heh. Evet. Eğer oyunda asimile etmezsek arkadaşlar orada isyan çıkabiliyor. Ee, şeyimizde, yurdumuzda. Bunun sayesinde ise milli mücadele işte. Milli mücadele. Ya, yanlış söyledim. Neyse. Anladınız siz. Orada asiler çıkıyor ülkenin bir bölümünde. Onlarla uğraşıyorsunuz sen onları da yok etmekle. Uf. Ne bastım be Tabriz'de. Şöyle basayım. Şurada Ganja'da iyi basmam lazım. Çünkü Ganja'da arkasına saldıracağım. Ve oradan tek saldıracağım. Başkent her taraftan saldıracağım. Bu kadar Ganja'ya yeterli. Ermenistan. Hadi bakalım. Dur. Hadi Ermenistan. Yiyorsa yen beni hadi. Yiyorsa yen. üç bin beş yüzlük askerlerle saldırıyorum. Yenemedi. Ermenistan'da yok ettik ve ne oldu Paşinyan, ne oldu?
Evet, bu askerleri de hemen yok edelim. Oh yeah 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 yeah, yeah, yeah. Şuradan da bunları. Bir dakika. Ben Gürcistan'a savaş ilan etmek için e, videoyu dondurmuştum. Askerleri orada biriktirirken tam savaş ilan et, ederken video açacaktım da. Hindistan, sen ne ayak bana savaş ilan etmişsin? Sol üstte gördüğünüz gibi Hindistan savaş ilan etmiş. Ha. Hmm. Kardeşim sen neyine güveniyorsun? Sende hiç e, oradan bana ulaşacak yer var mı? Gemilik yer. Bu ne lan? Hiç yok. Tek bir tane burada var. Abi yok artık. Ya ben orayı ele geçirsem sen ne yapacaksın kardeşim ya? Hindistan. Bak. Bak. Lütfen. Şey, onu bana saldıramaz ki hem. Benim yakınlarda hiç teknelik yerim yok. Nereden saldıracak? Ama o Pakistan üzerinden geçiş isterse sağlayabilir. Evet, evet. Pakistan'la aramızı iyi tutmalıyız. Pakistan'ı sevmeyiz. Hindistan'la da arası kötüleşiyormuş. Hindistan bize ne ayak saldıracak ya abi. Teklifi kabul etmezse de. Ne yapabilir ki? Ve Hindistan savaşı kabul etmez. Mükemmel ya. Allah. Ha, Türkiye ile de aramız güzelleşiyor. Güzel. Son askerleri basıyorum ve Gürcistan'a girmeye başlıyorum. Pakistan Hindistan'a ne? Askeri erişim mi teklif etti? Kanka Pakistan ya, hmm, kabul etmez iş. Pakistan'dan askeri erişim var mı? Hindistan'a mı? Abi yok. Bu kötü oldu. Ee, hmm, hmm. Pakistan bizi seviyordu. Hmm, hala seviyor. Ama buna izin veremem Hindistan. Yani küçük düş, yani küçük şeyler yaptık Hindistan, özür dilerim. Özür dilerim Hindistan. Bak saldırıyor. yetmişlik askerlerle saldırıyor lan. Neyse. Gürcistan. Üzgünüm kanka.
Üzgünüm kanka. Bu arada arkadaşlar lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz. Ee, bu video biraz uzun sürebilir size göre ama eğlenceli olacak. Eğer şu andaki dakikalar eğlenceli değil diyorsanız cidden eğlenceli olacak. Ee, bunu emin olabilirsiniz. Hindistan askerler geçemez. Oraya Hindistan'a göre iyi bir savunma yaptım. Oradan geç. Biz Gürcistan'ı alana kadar geçemez. Evet. O geçmeye başladı sanki. Gürcistan da sağlam oluyor. Bir dakika lan. Ben ilk önce bir Gürcistan'ı şöyle... Gürcistan önemli değil aslında lan. Geçmeye başlıyor adamlar. Dur. Şurayı güçlendirsem yeter değil mi? Evet. Burayı biraz güçlendirdim. Buradan da asker basayım. Buralara asker basamıyoruz arkadaşlar. Ee, saldırdığımız kişilerin bölgelerine asker basamıyoruz. Çünkü savaş bitmedi. Daha yani o, o yerler çatışmada. Beni anlayabileceğinizi umuyorum. Ve savaşa devam ediyorum. Şöyle şuraları da alalım. Gürcistan alacağımızı düşünüyorum abi. Gürcistan kolay ya. Gürcistan ne ki abi? Yani şimdi e, beni kötü bulanlar olabilir ama oyunda öyle yapmışlar arkadaşlar. Normalde Gürcistan iyi biri, iyi biri evet. Ve güçlü biri. Ama oyunda bir şey yapmışlar. Yani kardeşimiz gibi düşünebiliriz Gürcistan'ı. Çünkü Gürcistan'la Türkiye'nin arası gitgide güzelleşiyor. Şimdi böyle e, kötü şeyler olmasın. E, ben öyle demek istemiyorum. Yanlış anlamayın diye diyorum ben bunu size. Ve buradan da saldırsak Amerika, Kanada, Avustralya ile aramız güzelleşiyor. Wow. Wow. Eksi yüz on dokuz paramız var. Mükemmel. Hmm. Bu kötü oldu. Ama hala düzeltebilirim. Evet, evet düzelttim. Oh yes. Ve Gürcistan bit. Hmm. Hem Hindistan hem küçümsedik seni biraz ama yani bin yüz on dört asker. Hem yani, lütfen alamadı. Ama alabilirdi. Cidden alabilirdi. Hindistan kanka yapma lütfen. Seni seviyoruz bak, yapma. Bak ayıp. Yapma kardeşim. Yani biz burada yani Ordu bakımları verelim. Çünkü e, ordu bakımı şey için veriyorum arkadaşlar. Nedir o? Savaş yaşayınca ordularımız yoruluyor. Ve yorulmasın diye veriyoruz. Gürcistan'a şöyle bir barış imzalatalım. Gürcistan'ın hepsini alsam yeter abi. Bu arada Rusya bize galiba yakında savaş açacak çünkü askerleri bulunuyor. Ve aramızda kötüymüş, evet. İlişkileri geliştirelim onunla. Hatta ona bir para göndereyim, daha da gelişmiş olsun. iki bin kırk altı para gönderdim ona. Şuradaki askerleri de silelim. Bunun sayesinde artı dört bin altı yüz kırk para alabiliriz bir turda. Ve daha da yükseliyor silince gördüğünüz gibi. Hindistan kanka lütfen ama bir barış. Şunları da asimile edelim. Evet Hindistan, ne yapacaksın? Bu arada otuz turluk izin almış Hindistan. Meksika ile aramız güzelleşiyor. İyi. Dünya ile aramız güzelleşsin. Böyle Hindistan gibi e, barış yapmayan savaşlar görmeyelim. Şu şeyleri asimile ettikten sonra Hindistan'dan tekrar bir barış isteği yollayacağım. İnşallah beni anlar. Hindistan. Kanka bu arada Pakistan'da sana pişman oluyor ha. Aranızda kötüleşiyor gitgide. Ne anlarsın beni. Abi asimile edemiyoruz, zor. Hindistan kanka burayı ne yapmışsın sen, bir dakika. Hindistan kanka sen burayı batırmışsın ama. Hmm. Ordu bakımla. Bir araştırmaya vereceğiz. Araştırma azdı ya. Pakistan'la izin alsam Hindistan'a saldırsam diyeceğim de şimdi biz savunma olarak yapıyoruz. Öyle Hindistan'a saldırırsak topraklarımız kötü gözükür. Hindistan ama iyi gözüküyor. Neden? Çünkü e, Hindistan hem Pakistan üzerinden geçiyor ya, o toprakları alsa bir de o topraklarla güçlenip Pakistan alabilir. O zaman iyi gözükür. Ve zaten Pakistan ve Hindistan birbirini seven bir devlet değil ama eskiden biraz seviyormuş. Bak beni seviyor Pakistan. Onun ittifak teklif etsem düşük ama. Bu oyunun bozukluğu arkadaşlar. Normalde bu şeylerde ittifak biraz yükseliyor. Evet, evet boş yapıyorum biraz size göre. Sus artık lan diyebilirsiniz ama kendi videom. Hmm.
Ne yapabileceksin ki? Bu arada Hindistan. Ne yapabilirsin ki? O zaman bir sıradaki hedefimize geçelim. Irak. Evet. Evet Irak. Peki ben bunu nasıl yapacağım? Kardeşim Hindistan bir durur musun lütfen? Zaten alamıyorsun kardeşim ya. En sonunda askerim bitecek. Barış imzalaması isteyeceksin. Afganistan'la aramız kötüleşiyor. Umurumda değilsin. Ben şu anda Irak'la ilgileniyorum. Hindistan zaten benim sinirimi bozdu. Göstereceğim onu. Çin'le kardeşim Çin'le lütfen aramız iyi yapmasın. Çünkü Japonya ve Rusya'yla sıkıntı yaşıyoruz. Yani artı sadece ben yapıyorum. Anlaşmalarım çok var ama yani bunlar küçük devletler ve araları bozuk Japonya, Kore falan. Yani ben sana hakaret edebilirim. Evet. Hakaret ettik. Recep Tayyip Erdoğan. Hmm. Hmm. Aslında etmediğimiz bölgeler mi var? Nerede var? Nerede? Burada mı? Şaka mısın sen? Hmm. Olabilir. Neden olmasın? Bam. Aslında ettik. Japonya ile aramız kötü. Etiyopya, Pakistan savaş yaşıyor. O zaman bir Etiyopya'ya bir sövmemiz yok mu arkadaşlar? Pakistan'la aramız daha iyi olsun. Ama hatta ittifak olalım. Etiyopya gel. Sana bir şöyle bir söveyim ya. Sana bir şöyle bir söveyim. Hem. Evet. Suriye ile aramız güzel. Evet ama yakında kardeşini öldüreceğim Suriye. Irak'ı öldüreceğim. Ve bunlar Arabistan'da rahatsız olacak. Neden? Çünkü onlar yani Araplar, Arap Birliği'ne bir üye. Sonuçta değil mi? Ve Hindistan hala savaşmaya devam ediyorsun. Askerin azalıyor. Türkiye ile aramız güzel. Bu iyi çünkü orada bin dört yüz asker var. Beni sinir etme Türkiye bak. Hmm, hem hem. Şöyle bam diye. Ya. Oyundan çıkma. Sakın çıkma. Sinirim bozdu şu Hindistan Pakistan'la aramız iyileşiyor. Pakistan senle bir neden ittifak olamıyoruz? Oyunun bozukluğundan değil mi? İyi göndereyim yine de. Oyunun bozukluğundan kabul etmeyecek tabii ki de Pakistan da. Neyse oyun bozuk. <laughs> Neyse ya, bari videomuz da buraya kadar olsun ha. Ya, asimile etmediğim ne bölgeler var. Şunları da asimile edeyim de arkadaşlar video bitsin ya. Bu ne kardeşim ya. Neyse videomuzun sonuna geldik. Hindistan sinir etti beni. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.